Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün iftar yemeğimizde ne var arkadaşlar? Yayla çorbasıyla bol sebzeli makarna. Hadi iftar yemeğimizin yapılışına geçelim. Tencereme bir litre su aldım arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı pirinç yıkadım. Pirincimi ilave ediyorum şimdi. Evet arkadaşlar, bir tarafta çorbamız pişerken bir tarafta da terbiyesini hazırlayayım arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı yoğurt hazırladım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı un. Bir adet de yumurta arkadaşlar. Bunları şimdi hepsini birleştirip çırpacağım. Şöyle unumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir adet de yumurtamızı ilave ettik. Şimdi güzelce bunu karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tarafta da makarnamızı suyunu ocağa aldık. O da bir tarafta kaynamaya başlasın. Çorbamız da bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi çorbanın suyundan biraz ilave edeceğim ki yoğurdum kesilmesin. Şu şekil karıştırarak ilave edeceğim ki yoğurt kesilmesin arkadaşlar. Şimdi yoğurdumuzu tenceremize ilave ediyoruz. Hadi bismillah. Kaynayana kadar karıştıralım ki arkadaşlar yoğurdumuz kesilmesin. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi karıştırmayı bıraktım. Biraz kaynasın arkadaşlar.
Yayla çorbanın önemli olanı arkadaşlar yoğurdun kesilmemesi çok önemli. Şöyle çorbamızın tuzunu da ilave ettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi kapağını kapatalım. Bir beş dakika da öyle kaynasın arkadaşlar. Sonra da tereyağlı naneli sos yapacağız. Evet arkadaşlar, makarna suyumuz da kaynadı. Hadi bismillah. Şöyle makarnamızın tuzunu ilave ediyoruz arkadaşlar. Şu boru makarna kullandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tarafta makarnamız haşlanırken bir tarafta da sebzelerimizi doğrayalım. İki dal taze soğan kullanacağım arkadaşlar. Yeşil biber, maydanoz, bir adet kuru soğan, iki adet de domates. Evet arkadaşlar, bütün sebzelerimizi doğradık. Şimdi makarnamızın haşlamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, makarnamıza bakalım. Evet, makarnamız bu kadar yeterli. Makarnamızı süzelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makarnamızı süzdük. Şimdi tencereme yağ alıyorum. Şöyle bu kadar yeterli. Yarım çay bardağı kadar. Şimdi doğradığım bütün sebzeleri tencereme ilave ediyorum arkadaşlar. Makarnamızı da süzdük. Şuraya alayım. Şöyle sebzelerimize bir çay kaşığı kadar tuz ilave edelim arkadaşlar.
Şimdi sebzeleri iyice kavuracağım. Bir tarafta sebzelerimiz kavrulurken arkadaşlar, bir tarafta da çorbamın sosunu hazırlayayım. Ocağımı yaktım. Şöyle elli gram kadar tereyağım var. Ocağa alalım, erisin o. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi. Şöyle dört diş sarımsağım var arkadaşlar. Çorbama ilave edeceğim. Çok lezzet veriyor yayla çorbasına. Tabii herkesin tercih meselesi. Şimdi rendeliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tereyağımızla sarımsağımız kavruldu. Şöyle bir yemek kaşığı kuru nane arkadaşlar. Şimdi çorbamızın üzerine ilave edelim. Çorbamıza ilave ediyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, sebzelerimiz de kavruldu. Şimdi makarnamızı ilave ediyoruz. Bu şekil. Evet arkadaşlar, en sonda maydanoz ilave ediyorum. Ocağımın altını kapattım. Evet arkadaşlar, makarnamız da pişti. Onu da kapağını kapatalım. Sunumda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şimdi sunuma alıyoruz. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, çorbamızı önce sunuma alıyoruz. Hadi bismillah. Şimdi makarnamızı alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü iftar yemeğimiz böyle oldu. Herkese hayırlı iftarlar, bize de afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsin arkadaşlar. Videolarımın altına bol like ile yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.